Şimdi izleyebiliriz. Yo, motherfucker, yet yeah. on! Hayat, kavga, dövüş, devam Pes etmek yok lan, pes eden çok Biz kelebek gibi uçak, arı gibi sokarız, yakarız Sol blok eder, sağ çakarız Mücadele, defans, atak, batak, yatak Kral doğsa, yanlış yapıyorsa takarız kapı kitlesi iyice kontrol edip arka kapıdan atlar bakarız yakarız eşkıya gang gang sa çete zincir kete roka koka bela girersin şoka hela kila be mam ratatat tam kam mekanı yeridir tam lan alnını şafana zan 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 blok ses çıkarır bam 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 kila flow, mister yürek ister bizde abi de fayta faytacı sisler tam anlamıyla alayına doğru geliyor lan hazırlanın hortum twister hey incredible day hey lan sumo senin derdin ne? Beton taşlarını kıralım, altındaki topraklara eşeriz. Kardeş için can verirdik. Eşiriz. Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bar, aşk, bar, sansa, duygu, his, çile, isyan, feryat, izin, problem bizim. Yol uzun, ile çile, ateş eder tarafsın, olsun Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre Bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer Ceza Dönana çek çöp deniyor benim yok ayıbı sen Öt bu sene sonu bu deli kırk Bu yeni modeli rapimi konuşur hep tırt Komedi gibi zor işin hasta kepini ters tak İki çanta kesti yolu topu tepe tak tak İkinci round fight stop içeri geç yer Kapta günah kana telebi bu gece şuna iyi bak Öz bu işin akademisyeni beat up olur 79'dan beri değişiyor hip hop Eleri zala yeni sömürlü cinlene dik İşe yaramazların adına çekilip heim. Kendi kendine acıyan için bitiyor film Hayat senin başa alacağım bir video diyeyim la kaf elimde kara kalemi belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşinden gelin falan bir bu nasıl kara para bu nasıl bir kara para diyor bunu da bunak ama beni unutamadı bozulu verme bozunu ver çek önüne perde bu sana acı bir ver yeni bir belge yaşama toz pembe kaybettiklerimin yanında bir an hepsini daha yok bu kadar işte cevap panta platin panta at komasta hasri komanda bomba danger hakka benca yok sakınca bak hakınca cevap panta platin panta Hayatı denetim sıkı Barikat marikat tutmaz bu hızı Git, gitmedi kalpte bedende sızı Piyasa susacak çıkmasın kıkı Boş gitti kızım milyonla çıkıp Ruhumuz çatık hadi kurtar o kıcı Kalbim diyorum kan her zaman sıvı Masaka geldi ya piyasa kısı Boğazı ısır yok sana rızık Hava eksi derece kendini ısırıyor Asfaltta yağmur, gökyüzü kızılıyor Eskiler rapi yok sayar ama Avrupa son güneşe atla şebeke Organize Rıza kafana yaralı Korktuğun adam çok sempatik delikanlı Bak sen geri kal geri kal Şeytanlar ruhumu vermiştim geri al Zorla geri al zorla Import export Londra baybun Kazıga dünyaya esti tayfun Şehirde haydut Umuzla Osmanlı geldi şimdi harbi fight Mesajın Mesajım direk yok, yok bize latet Masaka 3 aldı sokakta patent Rapin çok abeş Yiğidimle kardeş Oktakom kafes Arege ateş olsa, Ve eskisinden aşağılık taşımanız iki aylıkken O yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık Ben kendimi bile yok saydım Kendime bile yok saygım Gerçek rap yapardım beni dinleyen herkese fikrini sarsaydım Sıkı sıkı deliyorum atmosferi Ne bir defterime değil bulan of çekip Hey peki müslüman mı? Ne ateist ala ben agnostiyim Edinme dert nedense pert her klibimi seyirdeler Sanırım o yüzden edemezlere şofmanımın içindekine değinmeden Selametle devam et politikacı eder beni cehalet ismi çağdaş bir olduğum için yeni gözlüklü oyum her an re top bala yala kanada ya artık varıyo uyamamayın bana bir daha beşer değişik hayatım kara mizah onu aşağılırım o da beni yapar ila <laughs> <laughs> cevap panta latin panta at bu komanda bomba denca hakka benca yok sakınca bak hak akınca. cevap panta latin panta at bu komanda Kula çal merçe tokmak Kuşatırım İstanbul'u Fatih gibi Genç yaşımda ben de toplar Eyme toprağım Dik tut başına hep erkek olan Tek bir an var atamın diz çöktü Çalar armandalı zeybek oynar Zeybek Nefesi, piyancı torunu aydın nefesi Karşıya kaç çocuğu çarşı genci Adamına göre muamele saygı, sevgi. Vardı çektim aldık gezdik vaz mı geçtim farkı sezdim Geceleri parkları az mı gezdik Sabah olana kadar söz yazdık eksik yok fazla var gazlan bütün hayatın yalan dallama Bizi bir sandın ha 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 Aydın açıyorum haline vah vah Kemik al yeah, gelip ağlama yeah, yeah. Beni bağlamaz ki senin ağlaman Tek bir lafla bak bitti satana Tepsi darmadan rap kahraman yeah, yeah. Kulturum hali her türlü bana ne Yok bizde bahane Çalıştık zaman ne değişmez kural Hep saygıdır öğrencen yavru kurta gayri Adım şarkı yazar her gün Bayılır çok sever o zevze Konkar burada var çok dönmek Zorlar sınırları var yüreğe Bin bir çayımı o tazele Kırmızı köşede drag diye feri yok kasette bana Hazırım dövüşe dediler fight club Seri ise yumruklar tamam Flash hızlı gelirin Yavaşlatacağım, sizin için mi göstereyim karanlığı şey. Karanlığın mücadele arasında rakip yok Bizim için tüysük de tinali Zor tabi kötü almak doğru soru yok Pam pam kendini koru Yok mm -hmm. yüzüne trap yok moru Tarzım tartışılmaz pahalıyım oğlum her şey bir odada kurdum Wrecking gang for vibe şey gibi oldum hmm. Onların hepsi bak koyun Neydi o klişe hakkında ne dedi? Cevap panta, platin panza Hakkı olmazsa hasrı bir komanda ranger mm -hmm. akka hakka yok sakınca bak bak sakınca hak, kafam karışık Cam oraya yapıştı Her gün kaos banko Zamanla alıştık Üstümde barsa forma Kolumda parla roli Maddi durumu sorma İşler yolunda homie Fight club iki ben jam <laughs> Drive by gibi bang bang <laughs> Hype ve <West> city malem <laughs> 36 boys gang gang Öncüler çıkar akşam. akşam Cepler dolu tavşan Tek hey. sigortam bu glock <laughs> Ne konuşuyorsun bana yavşak Mavi acayipsin Punchlar sanki Tyson Foto çekecedik de Ne zaman müsaitsin No no Nakit varsa gel vaktin dar bebek zor İstersen topla bak ben hazırım let's go Çin çin hüriye dolap der reggaeton Selam tüm sokak çetelere hem şov Senin sahte mafyalığın dümen zaten hep şov kaçar peşimden milyon Chat bazı yerlerde ye bo boğdu bazı yerlerde N'ye boğdu Ben bu tip durumlarda bir chat'e bakıyorum sadece Genel yorum alalım. Genel yene alalım. Babam 40 yaşında konuşunca yoruluyor. Ceza 43 yaşında. Ha <laughs> Ya bunu tekil olarak yorumlayın bu arada. Diğerleriyle de öncekilerle kıyaslayarak yapmayın. Summer Jam. Beğeni oranlarım mı? Kilo 75, ceza 95, masaka 80. 83 Piyancı 55 Kontkar 87 Samurcem 77 demiş. Herkes eminim parça Defkan olmasını isterdi.